Kerem ne yapacağız bütün gece burada? Sıkıldım.
Al benden de o kadar. Gerçekten baka baka sosyal medyayı kuruttum. Ne yapıyormuş insanlar eskiden?
Ne bileyim. Anneannem mesela şey yapardı. Biz küçükken masal anlatırdı. Oyun oynardık. Çok eğlenirdik ya. Ne oldu? Ne?
Dur, dur, dur. <laughs> Buldum.
Ne?
E oyun dedin.
Sen ciddi misin? Şişe çevirmece mi oynayacağız?
Evet, ne var? Ha, istersen körebe oynayalım. Daha iyi bir alternatifin varsa buyur gel değerlendirelim.
Hayır da şimdi ben cesaret diyeceğim. Sen böyle garip garip şeyler isteyeceksin.
Ne gibi mesela, beni öp mü diyeceğim sana?
Ya bak iş görüyor musun Kerem ya? Şu haline bak. Sen baştan niyeti bozdun zaten.
Kızım ben ergen miyim? Senden öyle şeyler mi isteyeceğim? Ayrıca ben yapmak isteseydim çoktan yani.
Aa, ne demek o ya? Yapmak isteseydim.
Bir şey değil, bir şey değil. Tamam hadi. Hadi gel oynayalım.
İyi tamam, ilk ben çevireceğim.
Kadınlar önden.
Her zaman.
Heh.
Tamam, sor bakalım.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk tabii ki.
Tabii ki. İlk aşık olduğun kişi kimdi ve nasıl oldu?
Tamam, ben bunu sana anlatırım ama ben sana bir sırrımı vermiş olacağım.
Oyunun amacı o zaten.
İlk aşık olduğum çocuk beni ilk öpen çocuktu.
Ben.
Kerem çocuk diyorum, çocuk.
Ha. <laughs> Vay yalancı. Hani seni ilk öpen bendim? Ha? O kadar vicdan yaptırdın bir de bana.
Kerem öyle bir şey değil. Of. Bak 6-7 yaşlarındaydım ben o zaman da. Annemlerle bir düğüne gittik. Hiç unutmuyorum, üstünde böyle pembe çok güzel bir elbise vardı. Annem de saçlarımı örmüştü. Neyse gittik düğüne. Böyle pistlerde deli gibi koşturan çocuklar olur ya, <laughs> böyle herkes illallah eder hatta. <laughs> O çocuklardan biri de bendim. İşte bir o tarafa koşuyoruz, bir bu tarafa koşuyoruz falan. Böyle koşarken böyle elinde kuğu olan bir çocuk gördüm. Böyle elinde kağıttan bir kuğu vardı. Çocuğun üstünde böyle çok güzel bir takım elbisesi vardı. Burasında papyonu vardı. Böyle saçlarını taramış. Saçlarının rengi falan çok güzeldi, hatırlıyorum bak. Neyse ben tutturdum o kuğuyu istiyorum diye. Gittim çocuğa tutturdum böyle, o kuğuyu bana vereceksin, o kuğuyu bana vereceksin. Çocuk da tamam dedi. İşte bu kuğuyu sana veririm ama bir şartla gözlerini kapayacaksın. Ben de safım ya, çocuğum işte. Kapattım gözlerimi, böyle açtım avucumu bekliyorum. Hala bekliyorum.
Derken çocuk beni öptü. Ben de işte şaşırdım, şoka girdim filan herhalde. Uzun süre öyle gözlerim kapalı kaldım. Sonra biraz daha bekledim, açtım gözlerimi. Avucuma baktım. Elimde ne kuğu var, ne çocuk yanımda. Yani kaçıp gitmiş herhalde. Ya sonra bir daha da hiç görmedim zaten. Ay, Kerem bakma öyle travmatik bir hikayeydi diye anlatmıyorum. Hatta bence hayatımdaki en güzel anılardan biriydi. Öyle işte yani. İlk aşık olduğum çocuk beni ilk öpen çocuktu. E hadi sıra sende, çevir.
Ha.
E hadi. Ay. Kerem elektrikler gitti.
Fark ettim. Dur tamam, sakin ol.
Kerem çakal ne bakıyorsun öyle, korkuyorum. Volkan'ı arasana, ben de şunları yakayım.
Çekmiyor.
Ne? Ya az önce çekiyordu.
Az önce de az çekiyordu zaten de şimdi hiç çekmiyor.
E ne yapacağız?
Hadi sen yat uyu burada. Ben de şu sandalyeye geçeyim.
Olmaz. Gitme Kerem. Vallahi korkarım. Otur ya, beraber uyuyalım olur mu?
Olur.
Bak ışıklar gelene kadar uyuma ama, tamam mı?
Sen de amma korkak çıktın ya.
Hadi çekyatı açalım, hazırlayalım.
Tamam.
Kalk. Kerem. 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 Kerem neredesin? Kerem.
Nereye kadar bu pembe rüyalar? Anlasana artık ayrı dünyalar. Kalbin kırık olanlara aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan.
Al yorgan. Al bakalım. Vazgeçmek kolay olmadı. Ve onca şeyin ardından bir sürü acabam var.
Ha?
Hı?
Aa, hayret. <coughs> İlk defa sarmaş dolaş olmadan uyanmayı başarabilmişiz.
Ya.
Hem de arada yastık olmadan.
Evet.
Günaydın.
Günaydın.
Muhsin, Muhsin.
Ay Muhsin Kere. Bir dakika, bu adam uyandığımızı nereden biliyor? Bizi mi izliyordu?
Rasim amcacığım buyur gel, kapı açık.
Sabah şerifleriniz hayırlı olsun Yelda kızım.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Takmışsın yüzüğü parmağına, hayırlı olsun. Boy boy çocuklarınız, birlikte uzun uzun ömürleriniz olur inşallah.
Sağ ol Rasim amcacığım, sağ ol.
Dışarıda tamirciyi getirdim, arabayı tamir ediyor. İstediğiniz zaman çıkabilirsiniz çocuklar.
Saat 1'e yetişiriz değil mi ya? Gitmemiz gereken bir yer var da.
Hadi hadi siz hazırlanın, ben de şu hayvanları yemleyeyim. Hadi çocuklar, hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?